Merhaba sevgili dostlar. Bir Trofe Günlüğü programında daha tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu üçüncü programımız olacak ve gene Ahmet Bağcı abimle birlikte Kadıköy Avcılık Kulübü'nün gene misafiri olarak sevgili Alet Başkanımızın sizlerle birlikteyiz.
Burası da galiba Demirbaş çekim platomuz olmaya başladı.
<laughs> Galiba. Ama yani fena da olmadı, o da ayrı bir şey.
Atmosfere uygun.
Evet. Geçen programdan hatırlarsanız size mevsim de giriyor. Artık Karaca zamanı demiştik. Bu programı Karaca'ya ayıracaktık. O yüzden bir Karaca programı bunu planladık. Tam da üzerine de denk geldi. Ahmet abinin de bir Karaca avı olmuştu. Onun üzerine denk geldi. Trofeleri de geldi.
Hani diyelim ki özel olarak bu program için bir Karaca avı yaptık.
Gibi. Biraz masraflı olmaya başladı <laughs> program, öyle diyeceğiz ama.
Her keyfin tabii ki bir bedeli var.
Tabi. Tabi.
Bedava hiçbir şey olmuyor.
Nasıl geçti bir defa?
Artık
Güzel geçmiş gibi de.
evet, Karaca avımız hakikaten güzel geçti. Mayıs ayı biliyorsun Avrupa'dan birçok yerinde, Orta Avrupa'da Mayıs ortaları 10, 11, 12 gibi işte değişik ülkelere göre değişen tarihte Karaca av mevsimi açılıyor.
Evet.
Genelde de mevsim açılışları yoğun oluyor. Özellikle Karaca'nın avlanmasının uygun olduğu ve bol olduğu eski Doğu Bloku ülkeleri, işte Çek Cumhuriyeti, Polonya, yine Yugoslavya'dan dağılan Makedonya, Slovenya, Macaristan, buralarda yoğun avlar yapılıyor.
Polonya.
Türk avcısı da yavaş yavaş buraları öğrenmeye başladı.
Ayağa alıştı artık yani, öyle diyelim değil mi?
8-10 senedir giden arkadaşlarımız var.
Doğru.
Bunlar orada verimli avlar yapıyorlar. Biz de 1-2 senedir oradaki bir Türkiye'den giden Necati Kurt isminde bir dostumuz var.
Sevgili dostumuz.
Onun bize hazırladığı altyapıyla ayarladığı bir avı gerçekleştirdik. Biz Polonya'ya gittiğimizi söylemiştim. Orada iki tür av yapmak mümkün. Tür derken av turizmi kapsamında olduğu için bir yabancı avcıyı kulüpler kendilerine ayrılmış av sahasında ve kendilerine verilen kota dahilinde avlatabiliyorlar.
Bölge kotasıyla avlanmış oluyorsunuz gibi oluyor yani.
İki,
O kulübe verilmiş olan yıllık kotası üzerinde.
tabii. Zaten kulüplerin Kendilerine ait başka hiç kimsenin avlanamadığı araziler var. Bugün sanıyorum bizim Çevre ve Orman Bakanlığımız da böyle bir yola gitmeye çalışıyor. Köy tüzel kişiliklerine belli alanları verip ülke genelinde bütün avlakları sahiplendirmeye çalışıyor. Uzun bir uğraş olacak ama zaman içinde artılarıyla eksileriyle ne olduğu görülecek.
Biraz zaman alacak.
Biz yine konumuza dönelim fazla saptırmadan. Karaca avımızı biz av turizmi şirketinin av alanında değil, onlar da zaten ormana ait, devlete ait rezervlerde yapıyorlar.
Rezervler.
Biz Polonya'nın kuzeyinde yaklaşık Varşova'dan, başkenti Varşova'dan 1-1,5 saatlik bir araba yolculuğu sonunda çok güzel bir göl kenarında konaklama bir moteldi. Orada konaklama yerimizi ayarlamışlar. Avlanma alanlarımızda sabah çıktıktan sonra işte yarım saatlik mesafede arabayla giderek.
Çok iyi.
Genelde avlanma şekilleri arabayla bölgede dolaşıp karacalar ot çok yüksek olmadığı için bu mevsimde orman dışına sabah erken çıkıyorlar. Bir de akşam geç saatlerde yayılıma çıkıyorlar.
Yayılıma çıkıyorlar gibi.
O arada bunları görmek mümkün. Gördükten sonra uygun bir yerde durup yaklaşarak avını yapıyoruz. Bazı yerlerde çok yakından atmak gerekebiliyor. Araçtan sonra bir 5-10 metre yürüyüp hemen atmak icap ediyor.
Neredeyse arabanın yanından gibi denecek kadar mesafelerden atılıyor.
Evet,
Ya orman sınırına doğru artık gelen yerlerde.
doğrudur. Ama bütün Avrupa'da olduğu gibi tabii araçtan atış yapılmasına müsaade edilmiyor ki av etiğine de böylesi uygun.
Doğru. Yasak tabii çünkü. Bence de. Ya engelliler için sadece böyle bir şey var, izin var bildiğim kadarıyla ki bizim ülkemizde de artık şeye başladı.
Evet. Öyle mi?
Yani Amerika'da da aynıdır, Avrupa'da da vardır. Şimdi bizim geçen yılki Merkez Av Komisyonu kararında da ben öyle bir şey galiba yanlış hatırlamıyorsam gördüm. Sadece engellilerin araçtan atabileceği gibi böyle bir şey istisna konulmuş.
Engelli avcılara evet. Güzel bir uygulama.
Bence de.
Evet.
Bence de. Peki Ahmet abi, yani şunu da unutmayalım aradan. Avrupa'nın genelinde herkes çok rahat bir şekilde, yani bu ifadem hiçbir şekilde abartı şey yapmıyor, ifade etmiyor. Rahatlıkla yapılabilen bir av karaca. Hani 150-200 eurolar filan gibi öyle büyük trofe 400 gram, hani sizle de daha önce de konuştuk. 400 gramın altındakiler için 150-200 euroya çok rahatlıkla insanların yani trofe bedeli ödeyerek avlanabildiği bir av konumunda. Doğru değil mi?
Evet. Çok üretelim, çok avlayalım diye bir kavram var. Avrupa'da hakikaten karaca birçok ülkede domuzdan daha fazla avlanılabiliyor.
Fazla.
150-200 binli rakamlar birçok senelik olarak avlanabilecek erkek, dişi ve yavru karaca adedini gösteriyor. Yani senede ortalama işte Avusturya'ya, Polonya'ya, Macaristan'a, Almanya rekortmen son 8-10 senenin istatistikleri 1 milyon 200 bin adet seneliğin üzerinde.
Almanya rekortmen zaten 1 milyonun altına hiç inmiyorlar yani. O ortalama.
250 bin, 260 bin, bazı sene 1 milyon.
400 bine çıktığı bile ben 395 bin falan gibi şeyin DJV'nin Alman avcılık şeyinin handbook'unda ben rastlamıştım.
Evet, evet. Tabii biliyorsun bunlar hep senelik sayımlara göre yapılıyor. Ve bu tür avları mevcut envantere girmiş popülasyonun 1/3'ünü avlatıyorlar. 1/3 avlandığı zaman mevcut sayı her sene eksilmiyor, bir miktar artabiliyor.
Rahat bir hasat yapılmış gibi. Yani meyve ağacının meyvesinin toplanması gibi bir şey bu yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Dolayısıyla da buna bağlı olarak fiyatları daha ehven oluyor.
Tabii.
Bizde çok kesin rakamları vermek şu anda elimizde son kararlar olmadığı için mümkün değil ama bir karacanın avlanması 450 lira civarında bir avlama bedeli var.
Hı hı. Lira gibi, TL gibi başlıyor.
Buna ilave ödenen bazı rakamlar var.
Yaptığınız masraf, köy tüzel kişiliği filan
700 lira civarında zannediyorum karaca için devlete ödenen bir rakam var. 700 TL. Bizde rehbersiz karaca avı yapmak mümkün değil.
değil.
Çünkü sayı az ve yurt dışındakine kıyaslanırsa çok ürkek hayvanlar. Biraz ağır av baskısı altında.
Baskı fazla, stres ve mevcut.
Bunun içinde işte başıboş köpekler olabilir, insan baskısı olabilir, avcı baskısı.
Ya kaçak av baskısını evet biraz
Sadece o değil. Yani kaçak avı, hep kaçak avı öngörüyoruz ama bugün dünyada hiç olmayan bir şekilde biz sokak köpeklerini ormanlara salıyoruz.
doğru. Sormayın, o çok kötü bir şey.
Onların verdiği baskı, piknik yapanların doğada Çok dolaşanların verdiği ürkütücü baskı. Bunun yanında tabii avcı baskısı da var.
Bu trekking zararlı mıdır, faydalı mıdır diye belli noktada özellikle avlak olan yerlere, rezervlere yakın, alanlarına yakın yerlerde benim böyle bir şerhim var. Yani çok da öyle fazla her yere de işte foto safari efendim yok trekking diye. Ya orada avlak varsa, yani av varsa özellikle karaca gibi böyle hassas hayvanda çok da fazla öyle bir destinasyon şeyine girmemelerini ben beklerim yani.
Yani trekking türü bu şekilde alternatif doğa sporlarını kastetmiyorum. Onların çünkü doğada katılımcısı çok fazla değil.
Değil.
Onun olumsuz etkisi çok fazla değil. Sonuçta bir de avcılıkla da çatışması söz konusu olabilir. Ama benim vurgulamak istediğim, bizde bir değişik bir piknik anlayışı var.
Ha.
Hani cümbür cemaat gidip sazlı sözlü mangal muhabbeti.
Mangal pijama,
Bunun olumsuz etkisi var.
gece sabaha kadar da kal.
Çünkü kırsal alanda bu karacanın yayılma alanları dışarıda gördüğümüzde bütün köy çevreleri.
Doğru.
Yani bunlar insana yakın yaşayan bir hayvanlar.
Tarım arazilerine yakın orman içi.
Tamamen.